Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Böyle bir yazıyla başlamıştım yazılarımı yazmaya. Çünkü her başlangıçta bir anlam var. Ben de herkes gibi motosiklete bir yerde başladım. Bir noktada başladım. Ama ne zaman başladım? Bu küçük bey doğduktan bir zaman sonra başladım. Zannedersem sekiz on aylık falandı başladığım zaman. Nasıl?
Evet.
<laughs> Evet. <laughs> Evet. O zamanlarda tabii ben işe gitmiyordum henüz. E, faal başlamamıştım ve e, eşim trafikten çok yorulup başlamıştı. Tabii eğitimlere gelmeye başladı. E, her şey çok güzel, Pınar çok eğlenceli, çok keyifli, yüzünde güller açıyor. Birkaç başka e, konuşmada da bunu söylemiştim zaten. E, Baktım ya bu adam çok mutlu, ben de bir yerden başlayabilirim herhalde. İşte zaten çok ısrar etti falan derken e, bir gün beni toparladı. Hadi dedi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Villa Levent Sürücü Kursu'nda Barış Sucu diye bir hocamız var dedi. Şu anda bulunduğumuz yer. Burası da sürücü kursunun D ağacı. <laughs> Herkes için, burada eğitim yapan herkes için gerçekten önemli bir nokta olduğu için bu çekimi yaparken de burayı tercih ettik.
Bu ağacı.
Ee, ve bugün bu hikayenin, yani benim motosiklet hikayemin başladığı yerdeyim. Ve başladığım hocamla Barış Sucu'yla sohbet edeceğiz. Ve her şey nasıl ilerledi, neler oldu, neler bitti. Biraz onları konuşacağız. Umarım birilerine başlamak için cesaret ve fayda olur. Kocam da Barış'tan ders almıştı. Benim de onunla ders almaya başlamamı istedi. İşte buraya geldik. Birlikte bir tanıştık. Ne oluyor, ne bitiyor, bu iş nasıl yapılıyor, neden yapılıyor, neyle başlanıyor, hepsini onunla e, konuştuk. Barış Sucu benim e, beni motosiklete ilk bindiren adam diyebilirim. Hakikaten öyle. E, ilk defa onunla başladım ve e, ondan sonra bayağı da bir yol kat ettim. İyi ki onunla başlamışım diyorum. Barış hoş geldin.
Te- Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
<laughs>
Güzel temenniler, <laughs> güzel görüşlerin için. Evet, beraber başladık. İlk adımları beraber attık.
Neler yaptık o zaman? Bir onlardan kısaca bahsedebilir misin?
Neler yapmadık, neler yapmadık.
<laughs> Nasıl bir öğrenci oldum senin için? <laughs>
Kadın sürücüler benim için zaten e, ayrıca önemliydi. Bunu sen de biliyorsun. Birçok e, Dersimizde bunu paylaştık. E, ilk adımlar çok önemli. Nasıl başlarsan öyle devam ediyor. E, o yüzden bir kadının yola hazırlamak, sürücü, sürücü olabilmesi, iyi bir sürücü olabilmesi için ilk adımları doğru yerde, doğru kişilerle e, alması, doğru zamanda alması çok önemliydi.
Doğru zamanda.
Ben çok mutluyum.
<laughs> Çok sevindim gerçekten. Şimdi e, öncelikle motosikletin nasıl bir şey olduğunu, scooter'ın nasıl bir şey olduğunu, gazın nasıl bir şey olduğunu. Şimdi pek çok e, eğitimde herkes der. Bisiklete binebiliyor musun? Ne kadar binebiliyorsun? Dengen var mı? Evet, motosiklet bir denge işi. Ama dengenin yanında bir yandan da bazı ayarlarınızın doğru olması lazım. Ee, bunlardan en önemlisi de tabii ki gaz ayarı.
Kesinlikle.
Çünkü hangi motosikletin üzerinde olursanız olun, bir scooter olsun, işte bir yüz yirmi beşlik olsun, beş yüzlük olsun, binlik olsun, ne olursa olsun fark etmez. Oradaki gaz ayarı hepimiz için çok önemli. Eğer haşır huşur bir motosikletin gazını açıyorsanız her an tepenize geçebilir, hangisi olursa olsun. İşte o yüzden de şurada birazdan görüntülerde göreceksiniz, uzun bir slalom alanımız var. O slalom alanında ben scooter'la ufak tefek o slalomları yapmaya başladıktan bir zaman sonra Y B R yüz yirmi beşe geçtim. Şu yanımızda gördüğünüz e, asla ölmeyen makineler diyelim. Gerçekten çok dayanıklı. Benim gibi bir sürü acemiye dayanıp e, hocalık yapan makineler. E, onlara geçtiğim zaman ne oldu? Barış beni bilmiyorum kaç ders boyunca ama hep birinci viteste. Yani günlerce o makineyi birinci viteste kullandım şu slalomda. Neden? Gaz ayarı için. Neden gaz ayarı?
Gaz ayarı e, bu işin en temel konusu. Olmazsa olmaz. Doğru gaz ayarı, doğru sürüş hızı ve diğerleri tabii doğru bakışlar vesaire, vücut pozisyonları e, her şey demekti. Düşük süratte kontrol çok önemliydi. Düşük süratte gaz kontrolü çok önemliydi. Bugüne getirdi işte.
Evet.
Bugüne getirdi. E, o eziyetli süreçler tabii o zaman için belki o zaman için belki çok büyük bir acı veriyordu ama şimdi e, keyfini sürüyoruz.
<laughs> O zaman için eziyetti ama. <laughs> Evet. Çünkü hakikaten hangi motorda olursanız olun, şimdi artık ben de yavaş yavaş zaten süreci izleyenler izliyorlar, görüyorlar, biliyorlar. E, motosikletimi her e, aşamada büyütmeye e, çalışıyorum. Tabii bütün motosiklet severler gibi. Selam. Burada bir muhtarımız vardı.
Bu da
Bu da muhtardan sonra gelen ikinci muhtar diyelim. Bunun adı ne?
Lea.
Lea. <laughs> Hoş geldin. <laughs> Evet, burada böyle keyifli bir ortamımız oluyor. Ee, scooter diyorduk. Scooter'la e, aslında ilk başladık. Niye scooter'la başlıyoruz?
Eee, çünkü henüz daha e, iki tekerle bisiklet haricinde motosiklet unsuru içinde mekanik olarak gaz hassasiyetini oluşturmak için bir seviyeye getirebilmek için bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Bunun için de e, otomatik vitesli araçlar e, gaz kontrolü ve denge kontrolü için başlangıçta ideal olduğu için. E, yoksa
Önemli olan aslında ilk başta bir dengeyi yakalayabilmek, değil mi?
aynen denge hızını korumak, gaz kontrolünün oturması, diğer işte bakış kontrolleri ve vücut pozisyonlarının oturması için e, başlangıçta biz bu şekilde öngörüyoruz. Doğru olanın bu olduğunu düşünüyoruz. E, aynı zamanda e, tabii ki sonraki süreçlerde insanlar otomatik vitesli araç da kullanmak isteyebilir. Ve bunun e, en azından geçiş sürecinde öğrenilmesi, kullanılması veya tepkilerinin bilinmesi de avantaj sağlar. Sen de sonuç itibariyle hem vitesli aracın var hem otomatik vitesli aracın var.
Evet. Tabii.
Her ikisini de kullanıyorsun ve farklı şeyler yani.
Kullanıyoruz. E, amaçları farklı bir yandan.
Evet ama amaçlar farklı ama sonuç itibariyle her ikisinin de aerodinamiğini tanıman, tepkilerini bilmen, e, hassasiyetlerini bilmen bu avantaj sağlar.
Tabii. Evet. Burada e, ben scooter'la ilk başlangıçları yaptığım zaman dediğim gibi az evvel e, oğlum daha sekiz dokuz aylık, on aylık falandı. Dolayısıyla e, emzirmeye devam <laughs> ediyordum. Buraya geliyordum. İşte e, gelmeden önce emziriyordum veya işte neyse e, onu yapıyordum. Ondan sonra buraya gelip motosikletin üstüne binip işte elimden geldiğince e, sürüşümü ilerletmeye çalışıyordum. O noktalarda e, şunu fark ettim. Motosiklet aslında çok e, duygularımızla doğrudan doğruya bağlantılı bir e, makine. Yani hani sadece bir makine değil, sadece e, bir mekanik sistem değil. E, bizim o anki psikolojik durumumuz bunu e, sürüşümüzün e, iyiliğine, kötülüğüne ya da işte sürekliliğine doğrudan doğruya etki ediyor. O noktalarda mesela ben, e, Barış da hatırlar muhakkak, e, bir anda çok panik olup bir anda böyle ay yapamayacağım dediğim e, veya işte çok yorgun hissettiğim, bu işte o anki e, hormonal dengelerle olabilir, iş yoğunluğu olabilir, o olabilir, bu olabilir.
Hatırlıyorum.
E, bunları çok yaşadım. Ve o noktalarda bence iyi bir hocanın en önemli özelliklerinden bir tanesi öğrencisini okuyabilmesi. Barış da o noktada benim için gerçekten çok iyi bir hoca oldu. Niye? Çünkü o anki halimi gözlemleyip e, Pınar istersen biraz duralım, bir kontağı kapat, nefes al, bir in, bir kendine gel, bir sakinleş, nereye bakacağını bir hatırla, bir su iç deyip e, beni o anda o korkunun içinde bırakmayıp oradan çıkaran bir adam oldu bir hoca olarak.
Teşekkür ederim.
E, Bu psikolojik etkiyi gözlemlemek e, nasıl bir şey? Yani ne olması gerekiyor orada sürücü açısından ne olması gerekiyor?
Ee, şimdi şöyle, tabii bin bir türlü psikolojiyle gelen insanlar var. Senin gibi, e, senin geçtiğin dönemden geçen e, çok az sayıda insanla karşılaştım, kadın sürücüyle.
Evet.
Çünkü genelde böyle bir haber alındığında hamileyken veya yeni işte doğum yaptığında hep korumacı içgüdüyle bu işe bulaşmazlar veya bu tarz işlere.
Evet.
Ama e, psikolojik olarak tabii yılların vermiş olduğu deneyim. Ben e, iki bin dört yılından beri bu işin içindeyim. E, on iki yıldır Villa Levent'le beraberiz. E, çok sayıda öğrenci yetiştirdik. Tabii ki sarraflaşıyorsun.
Evet.
E, kadınları ayrıca anlamak lazım. Her kişinin tabii ki farklı psikolojisi ola-, olabiliyor ama e, sizlerin bu işe gönül verip buna zaman ayırıp o koşuşturmacada, o yoğun telaşta gelip burada eğitim almak için bir bedel ödeyip zamanınızı harcıyorsanız bizim de bunu ö-, gözlemlemeye ve bu, e, olayı tabii bu perspektifte bakmaya, e, mecburiyetimiz var.
Perspektifte.
Öyle bir durum. Yani bizim biliyorsunuz eğitim çok, e, sevilmeyen bir konu.
<laughs>
Motosiklet olmasına rağmen karşılaşıyoruz. İnsanlar, e, bedellerini de ödeyip eğitimlere katılmıyorlar.
Hı hı.
Veya, e, farklı, e, boyutlarda düşünülebiliyor. Ama, e, önemli olan her şey sevgiyle başlayacak.
Evet.
Sevmek, biz seviyorsak öğretmek çok değerli bir konu. E, motosiklet zaten yaşamımızın içinde parçası. Sevdiğimiz için de işler kolay ilerliyor.
Evet.
E, herhangi bir, e, zorlama olmadan, biliyorsun ki çok gönülden, e, bedelini, e, vermiş olduğunuz öğretiyi karşındaki insan alabiliyorsa ve bunun karşılığını şu anda yaşayıp bununla o, gurur duyabiliyorsak, bunun vermiş olduğu haz hiçbir şeyden üstün değil yani.
Hı hı.
Bu güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Güzel, beraber başardık. Bu çok değerli bir şey.
<laughs>
Ee, daha da inşallah sayılar artsın. Kadın sürücülerimizin sayısı, ehliyet alanların muhakkak motorla buluşmasını çok temenni ediyorum. Yani, e, ömrüm el verdiği sürece yapmaya çalışacağım.
Yapmaya devam.
Sizin gibi güzel insanları sürücü yapmak veya işte sürücü yapmak açı için e, ilk adımları atmalarına yardımcı olacağım.
Atmak için. İlk adımlar deyince ilk şahsi motosikletim bir C B R iki yüz elli R idi. Turuncu Repsol. Bayılarak böyle aranarak, o dönemde de e, sıfır e, pek yoktu hatta piyasada. E, özel sağ olsun Benan Bey o dönemde yardımcı olmuştu, getirmişti benim için. Ve ilk defa burada sürdüm ve ilk defa o hissi yine burada yaşadım. Çok mutluyum.
Maşallah.
Ama çok mutluyum. Yine Barış'la bunu paylaştık. Yine o ilk tecrübeyi, ilk sürüşün heyecanını burada yaşadık. Hatta ismi de Bambi'ydi. Turuncu bir motordu çünkü. Turuncu bir ceylana benzetiyordum ben onu. Ne oldu sonra? Onunla başladım ve trafiğe çıkmaya başladım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ee, Barış'la yine trafiğe çıkmaya başladık. Böyle bir eğitim de e, yapılıyordu o zaman. Hala yapılıyor mu hocam trafik eğitimi?
Yapılıyor. Tabii, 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 tabii. Yani sadece süreç, e, ehliyet alma süreci değil, sonraki aşamalar tabii ki yola hazırlık. Yola hazırlıktan sonra yol eğitimi süreçlerini beraber tamamlıyoruz. Arzu edenler için.
Peki e, sana şunu soracağım. E, trafikte konumlanma e, veya işte trafikten önce zaten bir motosikletin üstünde konumlanma. Bu e, genel olarak benim gibi özellikle ufak tefek e, hanımların çok endişe duyabildiği şeyler. Hani trafikte konumlanma ile ilgili ben kendi adıma endişe duymamıştım o zaman ama e, ebat olarak bir endişe duymuştum. Bu tür endişeleri olan, hani ben ya işte mesela bir, şu anda bir M T yedi kullanıyorum.
Evet.
E, sınavlarda da bir M T yedi ile sınavlara giriyorlar diye e, biliyorum şu anda A sınıfı için.
Doğru. A sınıfı için M T sıfır yedi. Evet.
E, şimdi bana ulaşan genç e, sürücü adayı kadınlar da hani bununla ilgili endişelerini benimle paylaşıyorlar.
Evet.
Bu tür endişeler, korkular için e, neler söyleyebilirsin?
Şimdi e, tabii e, boyun kısa olması muhakkak ki psikolojik olarak ilk etapta bir engelmiş gibi gözükebilir ama senden örnek verirsek bunun mümkün olmadığını zaten görebiliyoruz.
<laughs>
Ee, tabii bu işe zaman ayırmak çok önemli.
Evet.
Bizler ne yaptık? Hep ufaktan büyüğe doğru yavaş yavaş adım adım çıktık, adım adım çıktık. Ee, bu süreçlerde ağırlık ve güçleri kademe kademe verdik. Birden büyük motora çıkmadık. O bir süreç alıyor.
Evet.
Bu süreci bizler deneme yanılmalarla değil, kapalı bir pistte e, güvenli bir şekilde çalışma bir sisteme oturtarak gerçekleştirdik. Ki zorluklarını özellikle bizler yokuş noktalarında yaşadık biliyorsun.
Evet.
E, bizim parkurun yokuş kısmını değer, iyi değerlendirdik. Buradaki e, sürüşleri geliştirdikçe hep bizim için önümüz bir, bir tık daha açıldı.
Açıldı.
Bir tık daha açıldı. O yüzden e, endişe duyum, duyulması çok doğal ama e, istedikten sonra e, her şekilde gördüğün gibi aş-, aşılabiliyor kesinlikle.
Aşılamayacak şeyler değiller.
Zaman ayırmak gerekiyor.
Evet.
Gönül vermek, sevmek ve sabırlı olmak gerekiyor. Sen çok sabırlıydın.
<laughs>
E, beraber sabırlıydık ve bir e, şekil çıkarttık ortaya.
Evet.
Güzel bir hikaye çıktı.
Evet.
Ve bu daha da ileriye inşallah taşınır.
İnşallah. Elimden geleni yapacağım bunun için.
<laughs> İnşallah göreceğiz.
Çok teşekkür ederim bu sohbete katıldığım, benimle paylaştığım için.
Ben teşekkür ederim. Beni dahil ettiğin için belgeseline seninle gurur duyuyorum.
Estağfurullah. <laughs>
Başarılarını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman dostumuz baki zaten.
<laughs> Aynen öyle. Çok sağ ol. Evet, hikaye böyle başladı. Barış'la başladı. Tabii ki en önce kocamla başladı. E, fakat sonra bu eğitimlerle, başlangıç eğitimleriyle kafamdaki pek çok bariyer e, yavaş yavaş zamanla yıkıldı. Evet, hala benim de bir takım endişelerim var, oluyor. Olmak zorunda, insanız. Yani e, psikopat değilsek e, tıbbi anlamda hepimizin böyle endişeleri olması son derece doğal. E, olsun da, korkular da olsun. Ha, ne oluyor? Ben de e, halen daha işte yola çıkmadan önce pek çok endişeler veya piste gitmeden önce pek çok endişeler yaşıyorum. Kafamda onları geçiriyorum. Ama artık motosikletin üstünde geçirdiğim e, vakti düşünerek e, olabilecek o anda kafamda canlanan şey her neyse, e, o korku neyse, endişe neyse e, onu kafamda çözerek, yani e, önce olayı kafamda çözerek, çünkü kendime diyorum ki e, sen bunu biliyorsun zaten, bundan nasıl kurtulacağını da biliyorsun, e, bunu nasıl çözeceğini de biliyorsun. E, hem pratikte başına geldiğinde hem de bunun korkusunu, endişesini yaşadığında ne yapacağını biliyorsun. Sadece bildiğin şeyi uygula, o zaman her şey yolunda gidecek diyorum. E, ve o korkuları, endişeleri atlatabiliyorum. E, sizlere de hani naçizane önerim, o korkuları, endişeleri duyduğunuz zaman bunları atlatabileceğinizi kendinize telkin etmeniz. E, ve mümkün mertebe olabildiğince çok ama çok ama çok e, tekrarla, eğitimle, takıldığınız noktalarda e, pratikle, bol zamanla ve en önemlisi, en önemlisi her zaman üstünde olduğunuz makinenin sizden çok daha hızlı olduğunu hesaba katarak hareket etmeniz ve ona göre bir ekipmanla motosiklete binmeniz. Her zaman çok rica ediyorum, lütfen tam korumayla motosiklete binin, keyifle binin, sağlıkla binin. Sizi sevenler üzülmesin, siz de üzmeyin. Herkese sevgiler. Çok teşekkür ediyorum benimle bu vakti paylaştığınız için. Umarım daha faydalı, daha keyifli sohbetlerle yine sizinle birlikte olurum. Görüşmek üzere.